Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde enflasyonun ne olduğunu öğrenmiştik. Bununla beraber deflasyonla enflasyon arasındaki fark, hatta en önemlisi dezenflasyon ile deflasyon arasındaki fark bizim için önemliydi. Ve enflasyonu çeşitli sınıflandırmalara tabi tutuyorduk. Onlara dair temel bilgileri öğrendikten sonra sıra geldi enflasyonu nasıl ölçeceğimize. Malum yine o derste hatırlarsanız kabaca ifade ederken dedik ki enflasyon aslında belirlenen bir mal sepetine ekonomik birimlerin ne kadarlık bir harcama yaptığı önce ölçülür. Sonra da bu harcamada meydana gelen değişiklikler ölçülür. Bugün onun detayına gireceğiz. Peki enflasyonu ölçebilmek için elimizde hangi endeksler var? Daha doğrusu bundan daha fazla endeksler de var ama bizim muhakkak bilmemiz gerekenler neler? Bir kere arkadaşlar en popüleri hatırlayın bir önceki dersten, aynı zamanda ona manşet enflasyon da diyorduk hatırlarsanız ya da decline. TÜFE'yi öğreneceğiz. Yani tüketici fiyat endeksi nedir? Bunu değerlendirdikten sonra da gayri safi yurt içi hasıla deflatörüne geçeceğiz. Ki deflatöre aynı zamanda gizli yahut zımni deflatör diye de hitap edebiliriz. Bununla birlikte bir de üretici fiyat endeksimiz var. Bunun öncesinde bir TEFE'miz vardı. Yani toptan eşya fiyat endeksi vardı. Ondan neden ÜFE'ye yani üretici fiyat endeksine geçtik? Bunları da değerlendireceğiz. Ama ilk durağımız TÜFE yani tüketici fiyat endeksi. Adından da anlaşılacağı üzere buradaki odak noktamız tüketiciler. O yüzden tüketicileri refah seviyesindeki değişmeyi burada ölçmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Peki nasıl yapacağız bunu? Dedik ya aslında bir mal sepetimiz var ve bu mal sepetine de tüketicinin en fazla tükettiği mal ya da hizmetleri dahil edeceğiz ve bunlara yapılan harcamada meydana gelen değişikliği ölçmeye çalışacağız. Burada en önemli noktalardan birisi, diğer endeksleri de incelerken zaten sürekli vurgulayacağız. Burada oluşturduğumuz sepet yıldan yıla değişkenlik göstermez. Yani arkadaşlar TÜFE'yi biz sabit bir sepet ile hesaplıyoruz. Ne demek bu arkadaşlar? Mevcut hesaplamalara göre, TÜİK'in hesap yaparken kullandığı ölçülere göre örneğin 2003 yılını biz TÜFE'yi hesaplarken baz yıl olarak alıyoruz ve burada 12 tane ana grubumuz var. Bunlar ne? İşte eğlence, Bununla birlikte işte yeme, içme gibi ana gruplarımız var. Bunların altında alt gruplarımız 43 tane, 407 tane ayrı madde var ve en önemlisi 851 tane üründen fiyat bilgisi alınarak bu sepetin içerisine dahil ediliyor. Bunu sorarlar mı bize kaç tane sepetin içerisinde mal var bilgisini? Bence sormazlar. Çünkü her yıl Aralık ayında güncelliğini yitiren mallar sepetten çıkarılıp yenileri ekleniyor. Sayı sürekli değiştiği için de böyle bir şeyi sormayacaklarını düşünüyorum. Peki sabit sepetten yola çıkmıştık. Ve bu sabit sepetteki 851 tane ürünü bu sepetin, gerçekte var olmayan bu sepetin içerisine dahil ettik. Sonra ne yapacağız? Belirlenen sepete yıldan yıla yapılan harcamayı hesaplayacağız. Hani bir önceki derste hatırlarsanız yapmaya çalışmıştık enflasyon artışını ya da deflasyonu, dezenflasyonu öğrenirken. Diyelim ki buna 2003 yılında 100 lira harcayarak satın alıyoruz. 2004 yılına geldiğimizde sepetin içerisindeki ürünleri değiştirmeden bir daha bakıyoruz ya aynı sepeti ekonomik birimler ne kadara satın alıyor? Örneğin 100 liraya satın alırken 150 liraya bir sonraki yıl satın alıyorsak demek ki %50'lik bir fiyat değişimi var. Kabaca yaptığımız şey bu. Ne olur dikkat arkadaşlar, sürekli tekrarlayıp da duruyorum. Biz TÜFE'yi hesaplarken sabit sepeti kullanıyoruz ki zaten hesaplama yönteminde kullandığımız endeks de o yüzden Laspeyres endeksi. Bununla birlikte yine son yıllarda yapılan bir düzenleme ile zincirleme Laspeyres endeksine geçildi arkadaşlar. Peki bununla birlikte daha fazla detay bizim için önemli. Çünkü tutup bize TÜFE'nin içerisinde kaç tane ürün var diye sormak yerine bize TÜFE'yi diğer endekslerle kıyaslayan sorular sorabiliyorlar. Önceki yıllarda sormuşlardı çünkü. Bir kere başlarken de söyledik. Tüketicinin arkadaşlar refah seviyesini ölçmeye çalışıyoruz dedik ya. O yüzden sepetin içerisindeki ürünlerimiz tüketim mallarını içerecek. Bu bir. Bununla birlikte en çok öğrencilerin bu kıyas sorusunda gözden kaçırdığı noktalardan birisi de ithal mallar da arkadaşlar bu sepetin içerisine dahil. Yani sadece yurt içinde üretilen mallar değil, aynı zamanda ithal malları da sepete dahil ediyoruz. Bunu şöyle hatırlayabilirsiniz. Ya ben tüketiciyim ve tükettiğim ürünlerin içerisinde ithal mallar da var. Haliyle ben de sepetin içerisine onları da dahil edeyim. Çünkü benim refah seviyemde oluşan değişmeyi ölçeceklermiş. O zaman ithal mallar da muhakkak bu sepette olmalı diyeceğiz. Peki dedik ya tüketicinin yoğun biçimde tükettiği malları kapsıyor. Yine önemli bir bilgi arkadaşlar. Tamam, hani ben mesela bunun içerisine Örneğin dershane ücretini dahil ettim. Dershane ücretini dahil edeceğim de hangi fiyatı dikkate alacağım? Peşin ödenen fiyatı mı yoksa işte dershanenin bir bankayla yaptığı anlaşma sonucunda belirlenen fiyatı mı yoksa öğrencilerin taksitli olarak ödemeyi tercih edebileceği fiyatı mı dikkate alacağım? Ne olur dikkat, taksitli fiyat yok, anlaşmalı fiyat yok. Peki hangi fiyatı dikkate alacağız? Burada peşin ödenmiş fiyatı dikkate alacağız ve ne olur dikkat, özellikle diğerleriyle kıyaslarken tıpkı ithal mal ifadesinde olduğu gibi burada arkadaşlar vergi dahil peşin satış fiyatını dikkate alarak hesap yapacağız. Peki az önce belirtmiştik hatırlarsanız, Aralık ayında güncelliğini yitiren mallar sepetten çıkarılıyor ve yenisi sepete ekleniyor. Sabit sepetimiz var. Laspeyres endeksi ile hesaplanıyor dedik. Peki Laspeyres endeksi ne? Bilmek zorunda mıyız bu detaylı hesabı? Evet arkadaşlar. Peki nasıl hesaplayacağız biz Laspeyres endeksini? Arkadaşlar hani sabit sepetimiz vardı ya, sepetin içerisindeki ürünler değişmiyordu ya. Bu mantıkla oluşturulmuş bir eşitlik. Ne olur bunu unutmayın. O yüzden diyorum ki öncelikli olarak temel yıldaki mal sepetinin cari yıldaki değerini bir dikkate alacağız. Temel yıldaki mal sepetinin cari yıldaki değerini bir dikkate alacağız. Peki hocam bu temel yıl derken neyi kastediyorsun? Neydi mevcut hesaplamalarda temel yıl, baz yıl? 2003 yılıydı. 2003 yılındaki malları cari yıldaki değeri. Cari yıl derken neyi kastediyorum? Örneğin 2020'yi hesaplıyorsan 2020 yılındaki fiyatını dikkate alacaksın. 2019'u hesaplıyorsan 2019, 15 ise 15. Yani hangi yılı hesaplıyorsak o yıldaki fiyatı dikkate alacağız. Cari yıldaki değeri derken. Peki paydaya ne yazacağız? Sepet değişmeyeceği için yine ifademiz ne olacak? Temel yıldaki mal sepetinin bu sefer temel yıldaki değerini dikkate alacağız. Peki hocam tamam, temel yıldaki mal sepetinin buraya cari yazıyoruz yukarıya. Aslında nominal değerini öyle de düşünebilirsiniz. Buraya ise Reel değerini dikkate alarak yazacağız. Öyle de düşünülebilir. Peki hadi onu daha detaylı formülize edelim. Yani 2020 yılı için hesap yapacağım. Hangi fiyatı, miktarı dikkate alacağım? Şimdi ifade neydi? Temel yıldaki mal sepetinin cari yıldaki değeri. Cari yılımız ne? 2020. Demek ki 2020 yılındaki fiyatı bir dikkate alacağım. Bununla birlikte temel yıldaki mal sepetiydi. Temel yılda üretilen malların miktarını da Q ile gösterelim. Temel yılımız neydi? 2003. Onu da yazdık. Tamam hocam, fiyatla miktarı çarpıyoruz burada. Evet, biz ne dedik? Yapılan harcamayı hesaplıyoruz aslında. Harcamayı da fiyat ve miktar çarparak bulabiliriz. Yalnız arkadaşlar, ekonomide dikkate alınan TÜFE hesaplanırken bir tane mal yok ki. 800 küsür tane, 851 tane mal var diyoruz. O zaman ne yapacağız? O malların her birinin bu parametrelere göre belirlenmiş fiyat ve miktarını dikkate alıp en son toplayacağız. Malum bu sigma işaretimiz toplamı gösteriyor bize. Peki arkadaşlar, paydayı oluşturalım. Yine harcama hesaplayacaksak yine fiyat ve miktarı dikkate alacağım. Ne demiştik? Temel yıldaki mal sepeti. O yüzden 2003 yılında üretilenleri bir dikkate alacağım. Onun temel yıldaki değeri diyeceğiz. Temel yıldaki değer neydi? 2003. Yine n tane mal söz konusu ise bunları alt alta yazıp toplayacağız. Bir de yüzde olarak hesaplıyorsak yüzde de çarpacağız. Peki bunu bir de şöyle ifade edeyim arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey yapalım, sonra devam edelim. Aradaki farkı da görün istiyorum. Mesela 2020 yılı için değil de biz TÜFE'yi 2015 yılı için hesaplamak istiyoruz. Ne yapacağız? Yine ifade neydi? Fiyatla miktarı çarp, n tane mal için topla. Ama hangi fiyat, hangi miktar? Haliyle temel yıldaki mal sepeti dediği için burası yine 2003. Onun cari yıldaki değeri dediği için ve şu anda cari yılımız 2015 olduğu için şuraya 2015. Paydada ne demiştik? Hatırlayın. Temel yıldaki mal sepetinin temel yıldaki değeri. Temel yıldaki mal sepetimiz 2003. Onun temel yıldaki değerini bulmak için 2003'teki fiyatları dikkate alacağım. Yine n tane mal için bunu toplayacağım. Şimdi bir daha yazmamın sebebi şu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Hangi yılı hesaplarsak hesaplayalım, dikkate aldığımız mal miktarını gösteren şu kısım, yani sepetimiz değişmiyor. O yüzden biz Laspeyres endeksini sabit sepete dayalı bir hesap olarak ifade ediyoruz. Peki bunu genelleyebiliriz arkadaşlar bu formülü. Yani cari yıl için örneğin T harfini kullanırsınız. Baz yıl için de O harfini kullanarak yine onu ifade edebiliriz. Ama ne olur dikkat. Ben bazen sonradan çalışırken bu dersteki detayı unutup sonradan gelip soru soruyorsunuz. Diyorsunuz ki ya hocam bunların ikisi de 2003, değişmiyor mu? Bu nasıl aynı? Ben anlamadım bunu, neye göre sabit sepet diyorsunuz? Arkadaşlar ben hangi yılı hesaplarsam hesaplayayım buraya hep bu ifadeyi yazacağım. Mesela bu 2005 olsaydı buraya 2005, burası yine 2003 olacak. Ama en önemlisi miktar değişmeyecekti. Sabit sepete dayalı. Peki bunu söyledikten sonra hemen çok fazla bu tarz bir soru yok ama bilmemiz gerekiyor. Ona da örnek vereceğimiz bir sorumuz, bir Vakıfbank sorusu, birlikte çözmeye çalışalım. Şimdi bu tarz soruları çözerken malumunuz burada ifadeler, rakamlar verilmiş ama ne hesaplayacağınızı daha rahat görebilmeniz için ne olur bir tablo yapmaya çalışın mümkün olduğunca. Peki biz de ona yönelik soruyu okumaya bir başlayalım. Sadece ekmek ve su tüketen bir ailede baz yılı olarak kabul edilen 2007'de, tamam 2007 bizim için baz yılı ifade ediyor. Onu öğrendik. Su için 40 liralık bir harcama yapılmış. Hemen harcamanın olduğu yere 2007 yılı için 40 TL yazdım. Sonra diyor ki ekmek için 25 TL harcama yapılmış. Hangi yıldayız? 2007, 25'i yazdım. Sonra baz yılında, yani hala 2007'deyiz. Su 4 lira, suyun fiyatı 4 lira. Ekmek ise 5 TL'dir. Ekmek ise 5 TL'dir. Buradan hemen miktarları da bulabiliriz. Hatta bulalım isterseniz. Ne kadar miktarda su tüketilmiş? 40 liralık harcama yaptıysak o. Ne kadar ekmek tüketilmiş? 5. Hemen bulduk miktarları. Bununla birlikte geldik 2008'e dair verilere. 2008 yılında su 4 TL, su 2008'de 4 TL değişmemiş. Yani ekmeğin fiyatı ise 6 TL. Ekmeğin fiyatı ise 6 TL olarak belirlenmiştir. Bu verilere göre bize 2008 yılındaki enflasyonu soruyor.
Şimdi arkadaşlar tabii ki buradaki mantığı kullanarak hesabımızı yapacağız. Ama şu tabloda eksik kalan yerleri dolduralım. Bir kere soruda ilave bir bilgi yok. Yani harcama miktarlarının değiştiğine dair. Ya hocam ne diyorsun? TÜFE hesaplıyoruz. Hani sabit sepet vardı diyen varsa bravo. Sabit sepet olduğu için harcama miktarlarımız değişmeyecek. Yani 10 birim su, 5 birim ekmek tüketecek. Buradan hemen yapılan harcamayı hesaplayabiliriz 2008 yılı için. Suyun fiyatı değişmediği için yapılan harcama da değişmedi ama ekmeğe yapılan harcama arttı. Şunu yapabilirsiniz. Yani bu harcamalarda meydana gelen direkt değişikliği bularak da hesap yapabiliriz. Lakin biz şuna uyduralım isterseniz ama önce formülize edelim. Neydi? Formülümüzü nasıl yazıyorduk? Temel yıldaki mal sepetinin cari yıldaki değeri. Temel yıldaki mal sepetimizde bir ekmek var, bir de su var. Onları dikkate alacağım. Onların cari yıldaki değeri. Yazıyorum ben de arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Fiyat su çarpı miktar su. Sonra fiyat ekmek çarpı miktar ekmek. Ama hangi fiyat, hangi miktar, onları tespit edelim. Dedik ya, cari yıldaki değeri, cari yılımız şu anda ne? 2008. 2008'deki fiyatı, su fiyatını dikkate alacağım. Ama onun miktarı ne olacak? Temel yıldaki 2007. Aynı şekilde ekmek için de cari değerini bulduğum için 2008 fiyatı, ekmeğin miktarı sabit sepet olduğu için 2007. Hemen paydayı netleştirelim. Yine ne yapacağız aslında? Suyun fiyatı ile miktarını çarpacağız. Sonra aynı şekilde ekmeği de fiyatı ile miktarını çarpıp toplayacağız yapılan harcamayı bulabilmek için. Bununla birlikte dikkate alacağımız su fiyatı hangisi? Paydada ne demiştik? Temel yıldaki mal sepetinin temel yıldaki değeri. Temel yılda suyun fiyatı arkadaşlar hangi yılı ifade ediyor? 2007'yi. Yine temel yıldaki mal sepetimiz sabit sepet 2007. Aynı şey ekmek için de geçerli. Bunları da bir tespit ettim. Bununla birlikte şimdi tablodan verileri çekip hesabımızı yapalım arkadaşlar.
Suyun 2008 fiyatı, suyun 2008 fiyatı 4, zaten değişmemişti. Çarpı 2007'deki miktarı, 2007'deki miktarı suyun 10. Aynı şekilde ekmeğin 2008 fiyatı, ekmeğin 2008 fiyatı 6, ekmeğin 2007'deki miktarı ki sabit sepet değişmiyor zaten 5. Çarpı yüzleri ben unutuyorum, siz unutmayın. Bununla birlikte paydaya geçelim. Suyun 2007'deki fiyatı, suyun 2007 yılındaki fiyatı 4. 2007'deki miktarı 10. Aynı şekilde ekmeğin 2007 fiyatı, ekmek burada 2007 fiyatı 5. Bununla birlikte ekmeğin 2007'deki miktarı 5. Şurası ne yaptı? 40 artı 30 bölü 40 artı 25 çarpı 100. Burası ne çıkacaktır? 70 bölü 65. Uğraşmayalım, kaç çıkıyormuş? Evet. 107,7. Peki. Şimdi bunu bulduk da bu sorunun şıklarını da ben size okuyayım. Varsa tabii ki. A şıkkında 7,7 yazıyor. B'de 10, C'de 20, D'de 25, E'de de 50 yazıyor. Ama biz 107,7 bulduk. Ne yapacağız? Arkadaşlar hatırlayın. Baz yıldaki fiyatımız neydi? Şöyle de onu tablo haline getirebilirim. 2007'deki fiyatımız neydi? 100 kabul edecektik. 2008'i biz ne hesapladık enflasyonunu? 107,7. Yani baz yıla göre fiyat değişimine %7,7. Bu şekilde değişimi hesaplayabiliriz. Yani enflasyonu hesaplayabiliriz. Peki tahtayı siliyorum. Devam ediyoruz.